Merhaba arkadaşlar. Android programlama derslerimizden 12.sine hoş geldiniz. Bu video dersimizde Android'de birçok zaman ihtiyaç duyacağımız bundle kavramından bahsedeceğiz. Bundle'lar sayesinde Android'de iki aktivite arasında veri alışverişini sağlayabiliyoruz. Örneğin buradaki açılış Java aktivitesindeki bir verimi ben ekran 2 aktivitesine gönderebiliyorum ve burada bu veriler üzerine işlem yapabiliyorum. Bir sonraki dersimizde <clears throat> bahsedeceğimiz XML dosyalarından veri çekme konusunda bundle'ları kullanacağız. Bu nedenle öncelikle bundle'ları anlatma gereği duydum. Peki bundle'ları ne şekilde kullanacağız? Bundan önce uygulamamızın çalışır halini bir görelim ve neyden bahsettiğimizi daha net bir şekilde anlayalım. Burada birkaç değişiklik yaptık. Burada normalde text box'a girdiğimiz veri sadece buraya giriliyordu. Şimdi butona tıkladığımda bir yazı yazdıktan sonra programlama defteri yazalım. Programlamadefteri.com sitemizin adresini. Şimdi butona tıkladığımda önce yazı burada görülecek, ardından hemen yeni bir aktivite açılacak. Bu aktivite ekran 2 Java aktivitesi. Buradaki yazıyı, buradaki veriyi ben ekran 2 Java aktivitesine göndereceğim. Öncelikle ekran 2'yi açalım. Ekran 2'yi açtığımız arkadaşlar uygulamamızın bir önceki hali buydu. Burada sadece ekran 2 yazıyordu. Şimdi buraya bir veri göndereceğiz. Geri gelelim. Programlamadefteri.com yazıyor. Tıkladım. Şimdi önce yazı buraya aktarılacak. Ardından da ekran 2 Java'ya gelecek. Şu anda hiçbir şey yok. Butona tıkladığımda gördüğünüz gibi programlamadefteri.com artı bizim eklediğimiz herhangi bir veri var. Böylece biz açılış Java aktivitesinden ekran 2 aktivitesine verimizi göndermiş olduk. Şimdi bunun nasıl yapıldığına bakalım. Burada kodlar biraz karışık olduğundan ben önceden bu kodları ekledim. Bu eklenmiş kodlar üzerinden anlatacağım. Açılış Java aktivitesinden herhangi bir veri göndermek için öncelikle bundle class'ından tanımladığımız herhangi bir değişken üretiyoruz. Instance.
Burada bundle adını verdim ben bu değişkene. Yeni class'ıma. Ardından intentimizi belirliyoruz. Burada bunların final olmasının sebebi buradaki onClick listener'lar içerisinde kullanmak istemem. Yoksa bu değişkeni göremiyor buradaki parantezler arasında. Bunları burada intentimi oluşturdum. Intentimin hangi aktiviteyi belirlediğini, hangi aktiviteye gitmek istediğini burada gösterdim. Ekran 2 aktivitesi. Ardından burada butona tıklandığında olacak işlemleri sıraladık. Burada öncelikle veriyi string olarak depoluyoruz bir değişkene. Veri adı değişkenimize bu yazı verisini depoluyoruz. Burada yazının yazı adını verdiğimiz, gördüğünüz gibi burada bir text, yani pardon, edit text vardı. Edit text'te yazı adını vermiştik. Edit text'teki veriyi getText fonksiyonunu alıyoruz ve bunu string'e çeviriyoruz. Çünkü bu edit text tipinde oluyordu. Bunu string'e çevirip string değişkenime aktarıyorum, veri değişkenime. Ardından bundle'a put string komutuyla belirlediğim herhangi bir key değerine verimi atıyorum. Burada ben yazı veri dedim bu key değerime. Bu key değeri, yani anahtar değer, benim ekran 2 Java'da bu değeri çağırabilmem için gerekli olan değer. Gördüğünüz gibi burada da çağırırken yazı veri key'ini kullandık. Anahtarını kullandık. Burada ben veri adı değişkenimi, string tipindeki veri adı değişkenimi yazı veri anahtar kelimesiyle kodlayıp bundle'ıma yolluyorum. Bundle'ım burada şu anda sadece bundle'da bu string değer ekli durumda arkadaşlar, bundle class'ımda. Şimdi intent class'ıma, burada intent adını verdiğimiz class'a bu şekilde ben bunu hangi aktiviteye göndereceğimi belirlemiş oldum. Örneğin ekran 2 aktivitesine göndereceğim. Put extras komutuyla ve içerisinde de gördüğünüz gibi bundle, buradaki bundle tipindeki bu değişkenimizi aldı. Bundle class'ına buradaki bütün ekstra verileri göndermiş olacağız. İntentimize yükledik. Ardından zaten önceki derslerimizde buraya yazdığımız komut var. Çıktı olarak ekrana basacak. Ardından intent aktivitesini çalıştıracak. Burada yapacağımız şey, intent'e bu verileri yükledik. Bu intentimizi başlattık. Şimdi o başlattığımız intent hangi intentti? Ekran 2 Java aktivitesini gösteren intent. Yani ekran 2 Java aktivitesinde ben işlem yapacağım. O zaman verilerimi alacağım yerde ekran 2 Java aktivitesi. Burada verilerimi almam için arkadaşlar şöyle bir işlem yaptık. Butonu tıklandığında burada aldığım verim artı bir boşluk bırakıp içerik yazısına girecek programım. Burada Bundle veriler get intent get extras, bu satır ile ben bu aktiviteme gönderilen bütün verileri almış oluyorum. Yani bu illa açılış Java aktivitesinden gelmesi gerekmiyor. Farklı aktivitelerden de veriler gelse ben o verileri alabileceğim. Yani bu şekilde anlıyor programın veri geldiğini. Bir bundle değişkeni oluşturdum. Bundle class'ından bir prototip oluşturdum. Bir instance. Ardından get intent get extras ile ben veriler değişkenime bunu aktarmış oldum. Daha sonra string yazı veriyle veriler bundle değişkenimden get string ile daha önce orada belirlediğimiz key değerli, anahtar değerle string verimi yazı veri stringine çekmiş oldum. Buradan sonra yapacağımız işlem basit. Şu anda orada programlamadefteri.com yazmıştık. O verim elimde. Artık o verimi nerede kullanmak istiyorsam ona her türlü işlemi yapabilirim. Burada çıktı olarak set text yazı veri değişkenimin içerisindeki değer artı string benim belirlediğim sabit değer. Bir boşluk, ardından da içerik. Bu şekilde ben açılış Java aktivitesindeki verimi ekrandaki Java aktivitesine göndermiş oldum. Şimdi tekrar bakalım programımızın çalışır haline. Buraya hangi veriyi girersek girelim, bu aktiviteyi başlatıp o veriyi oraya aktaracak. Tekrar çalıştıralım programı. Uygulamamız açıldı. Değişen logomuz da artık uygulamamıza eklenmiş durumda. Tekrar programlama defteri yazıyorum. Tıkladım. Verim oraya yazıldı. Butonu tıkladım. Gördüğünüz gibi programlama defteri yazdı. Artı bir boşluk bırakıp içerik yazdı ekrana. Böylece bir sonraki dersimizde bundle'ları bir XML parser class'ından verilerimizi bir diğer aktiviteye çekmek için kullanacağız arkadaşlar. Bu dersimizde bundle'lardan bahsettik. Bundle'larla aktiviteler arasında veri taşımaktan bahsettik. Her türlü soru, görüş ve öneriniz için programlamadefteri.com'daki forumumuzu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir başka derste görüşmek üzere.